Adem ve Havva'nın yaratılışı. Adem, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilikte Tanrı tarafından yarı tarafından yaratılan ilk insan olarak kabul edilir. Her üç dinde de Adem'in topraktan yaratıldığı, Tanrı'nın ona ruh üflediği ve ona akıl ve bilgi verdiği anlatılır. Kur'an'da Adem'in yaratılışı şöyle anlatılır. Allah, Adem'i topraktan yaratıp ona ruhunu üfledi. Ardından ona her şeyi öğretti ve cennette yaşamaya başladı. Allah, cennette yalnız başına olan Adem'e bir eş yaratmaya karar verdi. Bu eş Havva'dır. İslam'a göre Havva da Adem'in kaburga kemiğinden yaratılmıştır. Ancak bu durum İncil'de geçen Adem'in kaburga kemiğinden ifadesiyle tam uyum gösterir. Havva, cennette Adem'in yanına yerleştirilmiştir ve ikisi birlikte cennette yaşamaya başlamışlardır. Cennet ve yasak ağaç. Adem ve Havva cennette çok mutlu bir hayat sürerken Allah onlara bir tek yasak koymuştur. Bir ağaçtan yememeleri gerektiğini söylemiştir. Bu ağaç bilgi ağacı olarak da anılır ve meyvesi yediğinde insanı kötü yapacağına inanılır. Ancak şeytan iblis Havva'yı kandırarak ona ağacın meyvesini yemesi gerektiğini söyler. Havva şeytana uyarak ağacın meyvesini yer ve sonrasında bu meyveyi Adem'e de verir. Adem de Havva'nın ikazına karşı koyamayarak o meyveyi yer. Allah bu eylemi bir hata olarak kabul eder ve onlara cezalarını verir. Bu sebeple Adem ve Havva cennetten çıkarılır ve yeryüzüne gönderilir. Bu olay insanın özgür irade ve günah işleme özgürlüğü temalarını işler. Bu da ilk günah veya ilk düşüş olarak kabul edilir. Yeryüzüne gönderilme ve yaşam. Adem ve Havva yeryüzüne gönderildikten sonra Tanrı onlara yaşamlarını sürdürebilmek için gerekli olan her şeyi sağlar. Yeryüzüne geldiklerinde Adem'e ilk peygamberlik görevi verilmiştir. Adem aynı zamanda insanlara ilk dini öğretileri, kıyafet yapmayı ve tarım yapmayı öğretmiş bir önder olarak kabul edilir. İslam'a göre Adem ilk peygamberdir ve insanları doğru yola çağırmıştır. Onun oğulları da bu mesajı takip etmiştir.